Arkadaşlar, bu izleyeceğiniz videoda bir mağduriyet anlatılacak. Neova isimli kasko şirketinin mağduriyeti. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Neova isimli kasko şirketinin yapmış olduğu yanlışları arkadaşımız detaylı bir şekilde anlatıyor. Kendisinin başına gelmiş. Videonun ilerleyen bölümlerinde şoför arkadaşımızın kendi anlatımıyla videoları da var. Dikkatle izleyelim. Bu arkadaşımız zaten gerekli mercilere müracaatını yapmış. Şu anda Neova isimli kasko şirketiyle mahkemelik durumdalar. Videonun ilerleyen bölümlerinde kendi çekmiş olduğu videoları da ekledik. Oradan hepsini izleyebilirsiniz.
Öncelikle aracın arka tarafından başlıyorum gezmeye. Plakası işte göründüğü gibi kabin tarafları, stop tarafı. He? Yani şasede eğrilik var. Sola doğru içe böyle bükük. Şasede. O tarafıyla. Şase komple bu taraf. Bağlantı hortumları. Normalde burada bir soket olması lazım. Onun buraya geçmesi lazım. Bu sokete buraya. Üstte paneli olacak. Buranın döşemesi. Şu sac gibi. Sac gibi döşeme olması lazım yüzeyde. Yüzeyde döşeme. Görüldüğü gibi araca bak. Nasıl bir yapılmış tesisat, teyip falan hiçbir şey çalışmıyor. Kontak açtım dahi hiçbir şey yok teyipte. Hiçbir şey yok. Sayacın biri çalışmıyor. Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Sadece şu sayaç çalışmıyor. Hava sayacının biri çalışmıyor.
Bakın işte gördüğünüz zaten hareket etmekte zorlanıyor cam. Bu nasıl toplanma bir şekli ise cam aşağı inerken burada işte görüldüğü gibi cıvataları hiçbiri takılmamış. İşte göründüğü gibi hiçbiri takılmamış. Öyle başlarından savma gibi bir şey yapmışlar. İşte gelelim buralara. Yamuk buralar. Görüldüğü gibi yaylar, kabin yayları. Buralarda orantısız yapılmış. Burası da aynen görüldüğü gibi eşit değil birbirine. Orada parmağım geçiyor, burada geçmiyor. Tekrar bu yaylarda da yamukluk var. Ayrıyeten ek olarak. Radyatöre geçelim. Alt tarafı geçiyoruz. Alt tarafı geçiyoruz.
Bir radyatörü yüksek ben de yani. Radyatör ıslak tarafı.
Radyatörü çekelim ilk öncelik.
Bak ıslak tarafını da göster.
İşte radyatör delik. Burası görüldüğü gibi ıslanmış. Bu hortumu öyle kesmiş buradan hortumu, radyatör hortumunu uzatma şekliyle buradan tekrardan bağlamış. Yani değişmemiş. Bunu değişmemiş, sadece buradan bağlamış.
Davlumbaz buradan görünüyor içeriden. Ben de seni çekeyim.
Davlumbaz kırık işte içeriden görünüyor. Şöyle sallasam şurada kırık olduğu görünüyor. Demeye gerek yok. Kırık olduğu bariz bir şekilde belli orada. Radyatör kırık. Gelelim bu tarafı. Buradan bir kaçak olmuş ama ne olduğunu anlayamadık. Buradan bir şey geliyor, sızmış ama tam olarak makas bağlantılarına gelelim. Saplamalar. Bunlar orijinal değil, çok ince. Buna çok ince geliyor. Üstten de görüldüğü gibi çok ince.
Şu takozları da sen.
Kesinlikle takozlar yamuk görüldüğü gibi.
Düz onu bir göster, bir de sağlamını göster.
İşte bu yamuk. İşte sağlamı da burada. Bakın bu düz, düz olan yani.
Düz olan. Zaten araç sol taraftan kurtardı.
Araç görüldüğü gibi sıkıntı içinde.
Yusuf abi, belgeleri gösterme babında ufak bir video yollayayım dedim abi. Bu bilirkişi raporu abi. Mahkemenin atadığı bilirkişi raporu. Burada zaten yazıyor abi. Toplam 20.632 euro bilirkişi raporu. Ekspertiz zaten içinde onun abi. Gerekli parçaların listeleri. Ondan sonra abi DAF yetkili DAF yetkili servisi de mail attı bunu bana, parçaların listesini. Bu maili ben kasko şirketine attım abi. Burada zaten yazıyor Ömer Kasko Nevoya.com. Burada Orhan Bey bütün işlemleri eksiksiz, mekanik işlemleri, şase işlemleri DAF yetkili servisine talimat verdik diyor abi. Yani burada suçu zaten üstünü kabul etmiş oluyorlar. Hiç problem yok abi. Burada suç kabul etmiş olur. Bütün hem söz verdiler hem e-mailden zaten yaptıkları hatalar ortada. Başka ne gösterecektim? Mahkemenin zaten kararları burada abi. Yani mahkeme uzatmak için elinden gelenleri yapıyorlar bunlar. Başka diyeceğim.